Camimiz 2018 yılında temeli atıldı. Bugüne kadar da yaklaşık %75'in üzerinde bir bitiş oranını yakaladık. Bu camimizin hamisi Sayın Doktor Erdoğan Bayraktar'ın talimatlarıyla işleri yürütüyoruz ve onun kendi desteğiyle bu noktaya getirdik. Aynı zamanda halkımızın da bu konuda çok büyük ilgisi ve destekleri var. Şu anda da %75 oranına geldik ve bundan sonraki süreçte de içerisiyle ilgili atölyelerimizde mihrap, minber, kürsüsü, mermer işçilikleri, halısı, avizesi, o konuda da hazırlıklarımız, çalışmalarımız var. İnşallah dışarıyı bitirdikten sonra içeriği güvence altına aldığımızda içerideki imalatlara başlayacağız. Şöyle, camimiz tabii ki Doğu Karadeniz bölgesinin en büyük külliyesi olarak inşa ediliyor. Bizi camimizi cazip kılan, daha doğrusu güzelliğine güzellik katan en büyük faktör ise altındaki 10.000 metrekarelik hizmethanesi. Sayın Bakanımız burayı tasarlatıp yaptırırken en önem verdiği kısım buraydı. Alt tarafındaki ücretsiz aşhaneler, ücretsiz dershaneler, ücretsiz fırını, teknik işhaneler, iş öğreti, işlikler, bunlar çok önemliydi bizim için tasarlarken ve bu bölgeye de çok ciddi hizmet sunacak amacıyla yapıldı. Üst tarafındaki camimizde bu güzelliğine güzellik katması için Kanuni şehrinde bir Süleymaniye figürü oluşturmak adına Süleymaniye'nin birebir çizgileri dikkate alınarak camimiz tasarlandı. Zaten her taraftan bakıldığında çok güzel bir silüet oluşturmasının altında dedemiz Mimar Sinan'ın dehası, deha niteliğindeki mimari yetenekleri yatıyor. Bizler de torunlar olarak onlara layık olmaya çalışıyoruz. Yapımının tamamını Erdoğan Bayraktar, Sayın Bakanımız üstlenmiş durumda. Tabii bu hayır çeşmesinden diğer vatandaşlarımızın da yararlanması için onlara da bir kapı açılmış durumda. Onlar da hesap numaralarından istedikleri şekilde özellikle malzeme ağırlıklı olmak üzere yardım yapabiliyorlar. Tabii güncel rakamlar sürekli değişiyor. Ne kadar fiyat farkları artmış olsa bile Sayın Bakanımızın her anlamda ilgisi buraya kesilmemiş durumda.
Bitişi itibariyle ne kadarı bulur? O konuda tam bir bilgimiz sahip değiliz. Ama rakam ne olursa olsun Sayın Bakanım, orası benim çocuğum, orası benim namusum, orayı Trabzon'a kazandırdığım diğer eserler gibi de en güzel şekilde Trabzon'a kazandıracağım heyecanıyla bu işi yürütmekte.
Ne kadar daha sürer?
Bizim tahminimiz iş programı olarak tabii Sayın Bakanımızın takdirlerinde bu iş. Ama eğer her şey yolunda giderse 2023'ün sonunda burayı açmış oluruz hizmete.